Görüntüleri girin arkadaşlar. Görüntüleri girin. Girin görüntüleri. Gir görüntüleri. Gir Aslı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün Didem Arslan'a Berfin Hanım annesi Gülşah Akçay'ı bulmak için başvurdu. Berfin stüdyoda fenalaştı. 19 Mart'ta şüpheli bir şekilde ortadan kaybolan Gülşah Akçay nerede? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Berfin Hanım annesinin 19 Mart Cuma günü pasta almak için evden çıktığını, bir daha geri dönmediğini söyledi. Daha önce annesinin Gaziantep'te imam nikahıyla bir beraberlik yaşadığını, annesinin elinde bir şirketle ilgili belge olduğunu, bu yüzden tehdit edildiğini söyledi. Berfin stüdyoda fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. Gülşah Akçay'ın kardeşi telefona bağlandı. Berfin doğruyu söylemiyor. Cuma günü akşam 8.30'da ben Gülşah'la konuştum. Taksideyiz dedi. Yanında Berfin ve eşi de vardı. Ben seni müsait olunca arayacağım dedi. Bir daha aramadı ifadelerini kullandı. Arkadaşlar olay çok karışık. Didem Hanım psikolojik rahatsızlığı olan Berfin'in de annesine bir şey yapmış olabileceği ihtimalini söyledi. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Gelişmelerin takibindeyim. Sizler de anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.